Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sinan Sardoğan Arife Gökçe ile görüşen en son kişiydi. Konuyla ilgili yapılan incelemeler kapsamında Sinan Sardoğan hakkında herkesi şoke eden gerçekler ortaya çıktı. Müge Anlı her şeyi biliyordu, söylemek anlatmak çok zordu, Sinan'ın akli dengesinin yerinde olmadığı söylense de, Sinan Sardoğan'ın sağlık raporları onun aklında ve fiziksel anlamda bedeninde de bir kusur bulamamıştı, herkes bu adam deli ve deli taklidi yapıyor yorumunda bulunmuştu ve bunun katil olma durumu imkansız gözüyle bakıyordu ama asıl gerçek ortaya çıkınca herkes şoka uğradı. Sinan Sardoğan katil mi? Neden tutuklandı? Sinan Sardoğan hakkında son dakika gelişmesi yaşandı ve evinde tutuklanan Sinan Sardoğan çok pişman olduğunu söyledi. Müge Anlı programına konu olan, sosyal medyada, Sapık Sinan olarak tanınan Sinan Sardoğan'ın gözaltına alındığına yönelik görüntüler ve haberler doğru çıktı. Arife Gökçe'nin Tokat'ın Almus ilçesinde kayıp olarak aranmasıyla ilgili televizyon programına katılan şüpheli Sinan Sardoğan'ın 2018'de Avcılar'daki cinsel istismar olayının faili olduğu belirlendi. Ünlü sabah programı Müge Anlı ile Tatlı Sert'in geçtiğimiz haftaki bölümlerine, Sapık Sinan olayı damga vurdu. Tokat'ta yaşayan Fikri Gökçe, 64 yaşındaki eşi Arife Gökçe'nin bulunması için Müge Anlı ve ekibinin kapısını çaldı. 12 torun sahibi, 64 yaşındaki talihsiz kadının kaybında tek şüphelinin ise taciz mesajı atıp ardından evinin etrafında dolaşmaya başlayan Sinan Sardoğan olduğu iddia edildi. Daha önce öz kardeşine bile müstehcen mesajlar attığı öğrenilen Sinan'ın telefonunda yüzlerce isimsiz kadın numarası olduğu öne sürülüyor. Hakkındaki korkunç iddialar karşısında, hayır demekle yetinen ve ses kayıtlarına rağmen kendi sözlerini de reddeden Sardoğan, Müge Anlı ve avukat Rahmi Özkan'ı çileden çıkardı. Türkiye'nin konuştuğu olay ardından birçok kişi hakkında 23 adli işlem bulunduğu ortaya çıkan Sinan Sardoğan'ın tutuklanması için yetkililere seslendi. Olayın yankıları sürerken sosyal medyadan gözaltı videosu geldi. Birçok kadına cinsel içerikler mesajlar attığı iddia edilen Sinan Sardoğan'ın gözaltına alındığı görüntüler kısa sürede birçok hesap üzerinden paylaşıldı. Ekiplerce yapılan çalışmada, Arife Gökçe'nin Tokat'ın Almus ilçesinde kayıp olarak aranmasıyla ilgili televizyon programına katılan şüpheli Sinan Sardoğan'ın, eşkal bilgileri ve yapılan teşhisinde 2018'de Avcılar'daki cinsel istismar olayının faili olduğu belirlendi. Bunun üzerine gözaltına alınan şüpheli, emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Görüntülerde tedirginliği yüzüne yansıyan Sardoğan, pişman olduğunu söyledi.